Cevdet! Adam öldürme suç hakkı satın aldım. Geberteceğim oğlum seni. Sevgilimle niye zorla birlikte oldun lan? Saçmalama, bilmediğin şeyler var bak. Bırak anlatayım. Niye alarm verdi? Lan benim adam öldürme suç hakkım var. Aşkım ne yaptın? Cevdet bir kızla zorla birlikte olma suçu satın almıştı. Sen de beni aldatma suç hakkı satın aldın. Zorla birlikte olmadın. Lan hayır, olay öyle değil. Bırak doğrusunu anlat. Niye alarm yükseldi lan? Benim hakkım var. Salak, Ceren seni aldatmadı. Ceren az önce öldürdüğün Cevdet'i aldattı. Ne? Ceren Cevdet'le evliydi. Seni değil, onu aldatma suçusu hakkı satın almıştı. Lan hayır. Dur. İntihar etmek suç sayılıyor. Senin intihar hakkın yok ki. Ee, doğru. Ee, adam öldürme suç hakkımı sana versem sen beni öldürsen. Tamam ver. Tamam hazırım, vur beni. Niye vurmuyorsun? Polisi çağırdım. Bu öldürdüğün kişiler gerçekten suçluydu. Yani doğru tahmin etmişti. Ne? Lan benim adam öldürme hakkım vardı. Hayır, bende var şu anda. Sende yok artık. Kaldır ellerini polis. Hayır, benim adam öldürme hakkım vardı. Bu adam beni kandırdı. Doğru mu? Kandırdın mı? İnsan kandırma suç hakkım var memur bey. Niye intihar etmedim lan? Öldükten sonra suç olsa ne olacak?